Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere canınız poğaça istediğinde hemen kalkıp 5 dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz muhteşem bir mayasız poğaça tarifi hazırladım. Üstelik mayalı poğaçalar kadar yumuşacık ve lezzetli oldu. Tarifimi sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Poğaçanın hamuru için ilk olarak 2 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağını, 1 tane yumurtanın akını, 1 yemek kaşığı şekeri ve 1 yemek kaşığı sirkeyi yoğurma kabımın içerisine aldım. Şimdi bütün malzemeleri spatulamla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine önceden elediğim unumu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine 1 tatlı kaşığı tuz, 2 paket de kabartma tozunu ekliyorum ve hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan, olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlıyoruz. Poğaça hamuru hazırlarken dikkat etmemiz gereken en önemli püf nokta hamurun oldukça yumuşacık kıvamda olması gerekiyor. Çünkü hamur ne kadar yumuşacık olursa hazırladığımız poğaçalar da o kadar yumuşacık olacaktır. Ben bu tarifte toplamda 5 su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Her tarifimde olduğu gibi bu tarifte de kullanmış olduğum bütün malzemeleri ölçüleri ile birlikte videonun altındaki açıklama kısmına ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak kontrol edebilirsiniz. Hamuru şöyle yoğurma kabımın içerisinde kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine çok az miktarda un serpiştirerek hamuru tezgahımın üzerine alıyorum ve tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Bu hamuru öyle uzun uzun yoğurmamıza gerek yok. Ben tezgahın üzerinde birkaç dakika daha yoğurduktan sonra hamurun dokusunu şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Sizler de ekranda gördüğünüz kıvamı yakalamaya çalışın. Şimdi hamuru ilk olarak ortadan ikiye ayırıyorum. Ardından 12 eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Ve kestiğim hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bezeleri hazırlarken büyük olan hamur parçasından kopartarak küçük olana ekliyorum. Böylelikle bezelerin boyutunu eşitlemiş oluyorum. İnanın o kadar yumuşacık, o kadar lezzetli bir poğaça oluyor ki siz söylemeseniz hiç kimse bu poğaçaların mayasız olduğuna inanmayacak. Benim yıllardır vazgeçemediğim garanti poğaça tariflerim arasındadır. Sizler de tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Eminim ki tarifimi denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz.
Bezeleri hazırladıktan sonra üzerinin kurumaması için temiz bir bezle örttüm. Ben de o arada poğaçanın iç harcını hazırlıyorum. Poğaçanın iç harcı için haşlamış olduğum 3 tane patatesi ezdim. Ezdiğim patatesin üzerine tuz ve karabiber ekledim. Daha sonra küp küp doğradığım bir kase kaşar peynirini ekledim. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli püf nokta kaşar peynirinin erimemesi için mutlaka patatesler soğuduktan sonra üzerine eklememiz gerekiyor. İç harcını hazırladıktan sonra kenara aldım. Ardından hemen poğaçaların şeklini vermeye başlıyorum. Hazırladığım bezelerden bir tanesini alarak ters çevirdim. Parmak uçlarımla çay tabağından biraz daha büyük olacak şekilde açtıktan sonra üzerine hazırladığım patatesli iç harcını yerleştirdim. Daha sonra da bu şekilde kapatıyorum ve poğaçanın son şeklini vermiş oluyorum. Patates ve kaşar peyniriyle hazırladığım iç harcından hamurun üzerine bol miktarda ekliyorum. Çünkü poğaçama o kadar çok lezzet katıyor ki inanın anlatamam. Sizler de daha önce bu iç harcı ile poğaça hazırlamadıysanız tarifimi bana güvenerek mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ben poğaçaları hazırlamaya devam ederken sizlere de küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tarifimi izliyor ve beğeniyorsanız mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Poğaçamızı kabartma tozu ile hazırladığımızdan dolayı tepsi mayası içinde bekletmedik. Gerçekten aşırı derecede pratik bir tarif. Poğaçayı hazırladıktan sonra üzeri için ayırdığım yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı sütü ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra poğaçaların üzerine sürdüm. Şimdi poğaçaların üzerine böyle bir hamur kesme kartı ile çizikler atıyorum. Bu sayede poğaçalarımın görünümü daha da güzel oluyor. Poğaçalarımı tepsi mayası için bekletmediğim halde ne kadar güzel kabardıklarına bakar mısınız? Yapıp yapabileceğiniz en lezzetli mayasız poğaça tarifleri arasında. Tarifime gerçekten çok güveniyorum. Hazırladığım poğaçaların bir kısmının üzerine mavi haşhaş, bir kısmının üzerine de beyaz susam serpiştirdim. Daha sonra da ısıtmış olduğum alt üst ayardaki 180 derece fırınımda pişirdim. Görmüş olduğunuz gibi poğaçalarım nar gibi kızardı. Şöyle bölerek iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. İçerisinde kesinlikle hamurlaşma olmadı. Güzel bir şekilde pişti.
Kıyır kıyır ağzınıza aldığınız an ağzınızda dağılıp gidecek muhteşem bir poğaça tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Burada bir güzel tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tarifimde görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.